Bizi beğenmezler. <laughs>
GGVP diyoruz ya, ne yapalım? Gel yoru vs sana yoru oynatacağım hadi.
Hadi gel.
Kim olduğumuzu unuttular.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Bak ben yoru ile yenersin bence.
Yok yok, yenersin sen. Tamam, bana içerik çıktı. Yayıncılara yoru oynatıyorum.
Aa evet bak güzel olabilir bu. Bak ben YouTube'a atacağım ama bak haberin olsun bu VS'yi. Ondan önceki. Hayır bundan önceki VS'yi atacağım.
Hayda içeriğim çalındı ya.
Ondan önceki. Bir kere ben yanlışlıkla pick demiştim yoruyu. Ben hiç oynayamamışım. Ciddi anlamda hiç oynayamadım hem de.
Öğretiriz öğretiriz ya. Çok zor bir şey yok. Ha öğrenmek istiyorsan.
Amına koydum ne şey bana akıl ver.
Güzel flash biliyor musun? Full kör oldu.
Yattım yalnızlığa bir hasret denizinde.
Aaa fike atamadım.
Yani neyse.
Zort. Kolay diyorsun.
Yok canım.
Kolay dedi. Yo, ben içinden duydum. Ben hissettim o cümleyi. Kolaydı falan yaptı böyle.
Zıplayalım. Yem çıktı. Yem çıktı.
<laughs> Yemlerimiz mi karşılaştı?
O da ayak atıyor ya.
<laughs> Çok kötü pikledim ya. <laughs> Bence bilerek verdi mi? Az önce bilerek mi öldün? Doğruyu söyle.
Bir önceki round mu?
Ha, ilk önceki. İlk önceki.
İlk maçı mı diyorsun? Şeyi mi diyorsun? İlk roundu mu?
İkisini de diyorum.
Abi, hayır, ben şu an tek soru cevaplayabilirim.
Allah Allah.
<laughs> Tek soru cevaplama hakkım var. Ya bir önceki gerçekten. AD yaparken duvara takıldım. Flash değmiştim. İyiydin yani. İyiydin. Full focus.
Ah merdivana dayadım sırtımı gene bugün.
Abi beni böyle flashla yakalayacaksan her seferinde.
Ama sen de çok açıktın.
Kendisi Radiant arkadaşlar. Radiant yalnız var. Burada bronzum. Radiant olmuş. Karşısına ben almış. İçerik çıkartıyor kendisi.
Evet ya. O yayıncılardanım ben. Bronz hesaba girip oynuyorum.
Oo, Bety diss atıyor millete. Görüyor musunuz chat?
Vay, demek öyle.
<laughs>
Gidiyorum.
Sen de mi çift oldun?
Evet. Nereye gittin sen?
<laughs> Ben de bir yere gittim. Ama sen A dışında bir yere gittin büyük ihtimal.
Hayır hayır gitmedim. Yok buradayım.
Buradayım. Tamam abi. 3 avans yeter mi chat?
<laughs> Çavans yeter mi?
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüm gel.
Bana bir iki dakika müsaade edin çocuklar.
3-5 dakika, sadece 2 dakika ne olursun bunalıma.
Kaç hertzsin sen?
65. Sen?
Ben 50 hertzle oynuyorum abi, görüyorsun.
<laughs>
Hertz farkı yoksa.
Zıplayalım.
Bir şey değil mi? Şu başlangıç her attığım flash'ı yemem peki. Yavaş yavaş maç ellerimden kayıp gidiyor. Aslında bak gerçek yoru sen misin? Ben sana ne dedim?
Hadi şimdi ultiyle geliyorum, hazır mısın?
Çıkın karşıma hadi!
Hadi bekliyorum.
Tamam.
<laughs> Misafir bekliyorum, hadi bakalım.
<laughs> Misafir bek.
Bu iş bende.
Nasıl açıyoruz ultiyi peki?
Nasıl açıyoruz? Açtın şu an.
Hayır yani nasıl kapatacağım? Ama neredesin? Seni bulmam lazım Rabbim. <laughs> Ya yayından mı baktın ya? <laughs> Seni görmedim gerçekten.
Yani şimdi şöyle mantık olarak yoru oynuyorsun ya, şimdi karşımda ultini açamazsın. Anladın mı? Ben bunu kendimden bildiğim için büyük ihtimalle arkama geçeceksin. Bilerek sana sırtımı döndüm ki arkamda durasın diye. Normalde AFK taklidi yapıyorum da bir de AFK taklidi hiçbir boka yaramaz.
<laughs>
O zaman şimdi ben geliyorum, hazır mısın?
Hazırım. Seni sıkıştırayım buralardan pıçık pıçık. <laughs> Gel buraya. <laughs> Aa, nereye gittin? Ah be. Ya bir tane. <laughs> Ah lan.
Ah lan. 5-3 gayet güzel skor. Yani
vasatın üstü.
Sen çıkıyor musun yoksa?
Kanala hepiniz hoş geldiniz.
Yo hayır, duvarı bekliyorum. Oo, bu da bizi iyice yalancı belledi.
Ama yani ses duydum o yüzden.
Round vermeye başladı ya hemen, işte ben ses duydum. Hani duvardan önce mi geldi? Bir ağlamalar bir başladı.
Evet evet. Kendin mi kör oldun, ben mi yanlış? <laughs> O ne?
Ben arkama attım, sen kör oldun. Ya baba işte böyle bilmedik.
Ben kör olmadım.
Nasıl olmadın? Kafam parlıyordu.
Ben kör oldum mu? Olmadım ben. Senin kafan parlıyordu.
Ama sen kör oldun, nasıl olmadın? Yalan söyleme.
Yemin ederim olmadım.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme.
Aa nereye gitti ya bu?
Allah Allah ya, nasıl yani?
Gidiyorum.
<laughs> Arkasından dönerek kaçıyor. Ya işte 200 IQ hareket yaparsan. <laughs> Ama bir şey diyeyim mi? Vurma ihtimalim vardı. Ben duydun zannettim.
Duydum da yani ne bileyim kötü oynadım ya.
<laughs> Ya gitmiş şorta atmış tipsini ya. <laughs>
Yanlışlıkla oldu. Gelsene buraya şuna.
Abi çok hızlı ama bence çok hızlı atıyor. Mesela atıyor hemen silahını alıyor eline.
Hemen mi? Aa, sen buna hemen diyorsan sen Chamber'la vs atma o zaman.
Hemen gibi geliyor bana.
Chamber daha hızlı.
Ama başımdan git lütfen.
<laughs> Şurada bir vs atıyorum.
Avantaj.
<laughs>
Evet ya, vs atıyorum. Çok önemli bir vs. Hayat memat meselesi. Hayatına vs. Oha gördüm seni. Ne yapıyorsun orada? Dur bekle, yanına ışınlayacağım biraz.
Yok yok gelme, kaçayım ben.
Ama gittin ya. Öyle olmaz.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Gene gör.
Korkutayım mı seni?
Hayır.
İstemez misin?
Yapma.
Bak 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 çiziyorum bak.
<laughs> Ama arkadaşlar bak. Bakın bakın. Nereye gittin? Arkama mı gittin? Şu şortu kapatacağım. Ama ben spike almadım.
Ah be gel al abla burada. <laughs> Base'e duruyor.
<laughs> Ya.
Ben sana getirirdim ama isteseydin.
<laughs> Getirseydin ya. Değişik değişik şeyler yapıyor. Ben anlamıyorum ki.
Niye ya? En başta sesin çıkmıyor da. <laughs> Rant alınca. Neyse o zaman sana bilinmedik bir taktik yapacağım. Hazır mısın?
Tamam. Tamam hazırım.
Gidiyorum.
Bu ne, yanıma mı geliyorsunuz?
Ölüm sende güzel.
<laughs> İğrenç.
Hiç bilinmiyor bu taktik. <laughs>
Yani ben bilmiyorum. <laughs> Karşımda yoru görmediğim için hiç.
Az kaldı şurada bir hafta <laughs> sonra falan var. Bir haftaya bütün lobilerde göreceğiz o yoruyu. Video izlerken diyordun abla 19 kili var. Ha işte böyle yani yayıncılar atıp tutuyor böyle arkamızdan. <laughs>
<laughs> Sevmem YouTuber'ları.
Ne diyorsun Ercan? Ne diyorsun lan?
Şaka şaka.
Kıyamam nereye geçmiş ya. <laughs>
Ne yapayım?
Gidiyorum.
Neredeyim ben? <laughs> Neredeyim ben?
Başkaları.
Hiç bilinmeyen bir taktik. Bilmiyormuş gibi yapıyorsunuz, tamam mı? Sonra vuruyorsunuz anladınız mı işte yani böyle taktik.
Ya çocuklar ya yine doğru ya.
Şeyi biliyor musun sen, benim Viper şeyi line-up'ı bilmiyorum. İşte bilmiyor arkadaşım. Ben de ona diyorum ki biliyormuş gibi ya, anladın mı?
Şey takımın işi rahat olsun.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ben de vuramadım flake ya valla. Flash geliyor, hazır mısın?
Hazırım.
Geriye doğru kaçayım da.
<laughs> Nasıl geliyor ki bana o kör, anlamadım.
Ben böyle site'de beklerim. Bombayı kuracak olan <laughs> sensin, sen bilirsin.
Harbiden ya, çok gıcık.
Çizeyim mi?
Çatmak var mı? O ne demek? Yanıma gelip bıçak mı atacaksın?
Atarım ben, hiç belli olmaz vermiş. Sen o köşede ne yapıyorsun bana söyle bakayım.
Söylemeyeceğim.
Zıplayalım.
Ya.
Alnıma yazdı kader, silemedim, ağladım ağladım hiç gülemedim, kimseye söylemedim, diyemedim aşk diye çek.
Yani ben duymadım hiçbir şey. Tabii ki orada gördüm çünkü ben.
Ama bir içinden küfür ettin sanki, kulağım çınladı ya.
Anne. Yani özür dilerim ama <laughs> sanki biraz ettim gibi geldi bana da.
O zaman ben bunu hak ettim.
Gidiyorum.
Ya bu ne ya?
<laughs> Arkamda kalmış ezili sıkışmış köşeye.
Sıkıştı. Blokluyor bir de beni.
Ah be. Ah be Bety.
Gidiyorum.
Ama yapma işte bunu.
Aa güzel flash'lı bu arada. <laughs> Temiz yani.
Ne bileyim belki arkama geçersin falan.
Yem çıktı.
Böyle yapma.
Zıplayalım.
<laughs> Tipi attı, ben ne yapacağım şimdi?
Bu dünya dolu.
Kes lan. Amına kodumun oğlu.
İçimden şey düşünüyorum. Kendine bu flash atan bana ne yapma.
<laughs> Kendime atmadım ya. Arkaya gitti. Benim arkama gitti. Önüme döndüm ben de. Yemedim yani.
Taktik bunlar aslında. Siz bilmiyorsunuz ama ben orada bir anda TP atsam kör olacaktım mesela. Bunlar yüksek IQ'lu şey hareketler arkadaşlar.
Evet siz bilmezsiniz arkadaşlar.
Bilinmeyen taktikler.
Bilinmeyen taktikler.
Öcü geliyor, hazır mısın?
Ay be. Ya bunu ya.
Ben ultimle seni arkandan kovalıyorum, sen görmüyor musun?
Gerçi hayır görmedim.
Sen önümden koşuyorsun, ben arkandan geliyorum.
Yoru'yu öğrenmek istiyorsunuz, o zaman numaramı versinler demiş chatten biri.
Arkadaşlar Yoru'yu Bety'ye öğretmeyin. Ha, öğrenmek mi istiyorsunuz? O zaman versin numarasını. Gerçek yoru bundan sonra Bety'dir. Aksini iddia eden davalı.
Aynen öyle, aynen öyle, evet.
O zaman sen üzerine şöyle ben bir koşayım.
Aynen.
Zıplayalım.
Şöyle geleyim. Şaka.
Ben yemiştim oysa ki ama. Niye böyle yaptın ki?
Kandırıkçıyım arkadaşlar, bunun kandırıkçı olmuş.
Ben yine spike unutmuşum ya. Ben kurup
Git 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 base'den al. Hadi git base'den al, bekliyorum hadi.
Tamam.
Hadi bakalım, bekliyoruz abi.
Dur bekle.
Gidiyorum hadi. <laughs> Sola dön. <laughs> Koş.
Koştum, koşuyorum, koşuyorum.
Aldın mı?
Aldım. Geliyorum, hazır mısın? Ha.
At tipini. Ha, bakayım nereye kuruyor. Dur sen backside'e kurmuşsun. Bakayım. Kur kur kur, bekliyorum, kur hadi.
Tamam.
Buraya mı kurdun? Hadi bakalım.
Aynen. Ne yapıyorsun şimdi? Burada.
At silahını.
Tamam.
Kim gerçek yoru?
Hadi gel. Gel.
Bıçak. Oo gel.
Tamam bıçak alan gerçek yoru.
Bak. Gördün mü burada?
Ama bıçak ama.
Öyle mi? Hadi gel.
Aynen.
Ana lan mouse'u fırlattım. <gasps> Kendine gel Bety, kendine gel. <laughs> Senin bomba avantajı var, patlayacak biliyorsun değil mi? <laughs> Ben kaçıyorum.
Ay! <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim.
Ya gerçek yoru ben değilmişim arkadaşlar. Ah ben.
Gerçek yoru benmişim.
Savunucular kazandı.
Ben kaçtım.
<laughs>
Sonraki kıyamette görüşürüz.
Teşekkür ederim Cem, teşekkür ederim.
Yoru az kalsın elinden gidiyordu.
<laughs> Vallahi az kalsın gidiyordu elden ha. <laughs>
Senin videoyu da izleyelim. Sonra kapatayım yayını.
Bety Hanım'ın ellerine sağlık diyoruz arkadaşlar.
Senin de ellerine.
Demek ki böyle yayıncının arkasını atıp tutmamak lazım şu crosslarla. Çok havada bilmem ne falan.
<laughs> Aynen. Teşekkür ederim geldiğin için ayrıca.
Ne demek? Ben kaçıyorum o zaman.
Tamam.
<laughs> Tamam, eline sağlık.
Hadi yine bekleriz.
Tamam hadi, hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz. Hadi. Şu videosunu da izleyelim. Sonra kaçalım. Şunun videosunu da izleyelim de gidelim ya. Üf, delirtti bizi zaten yoruyla. Ay, ama gözlerim bir epilepsi krizi geçirdik sanki orada.